Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Bu havada gerilla eğitimi almamış birinin Merter'e gitmesi son derece tehlikeli bir şey anne.
Ne varmış kız havada? Alt tarafı bir yağmur yağıyor. Ay duyan da dışarıda böyle hortum var sanacak.
Adı geçen yağmur İstanbul'a yağıyor anne. Kozmopolit kentimiz çoktan sel ve afagan baskınına uğramıştır bile. Elektrik kesintisi, su baskını, katalitik faciası, zincirleme kazalar. Kilitli trafik ortasında 10 milyon insan gırtlaklaşırken bir anne öz kızına sokağa çık Merter'e git der mi?
Sen değil misin eve tıkılıp kalmaktan şikayet eden? E fena mı işte, Merter'e halangile gideceksin. Biraz da hava almış olursun. Bin şundan otobüse.
Ne? Bir de otobüse bineceğim ha? <laughs> Bu havada 3 saatte bir santim bile ilerlemeyen belediye otobüsündeki forçuların ne biçim fantezileri vardır biliyor musun? Ailecek benim ırzımdan vazgeçtiniz herhalde.
Kız salak karı. Sanki buradan kalk İskenderun'a git dedik. Gideceğin iki adım yer be.
İşe bak ya, yıllar sonra tek başıma sokağa çıkmama izin veriliyor ama planlı olarak İstanbul'un cinnet geçirmiş olduğu bir gün seçilmiş.
Bak sakin halanın günü var. E bir koşu gideceksin, ortalığı silip süpürmesine yardım edeceksin. E gitmişken de şu keki bırakırsın. Ya kadıncağız telefon açtı, sevaptır. Hay istiyorsan mahalleden tanıdık bir taksi falan tutalım.
Bu havada taksiciler babasını bile tanımaz. Hepsi sadistin çift tarifelisi olmuştur şimdi. Halama söyleyelim, hava muhalefeti nedeniyle gününü iptal etsin. Ya da şuradan motosikletli bir kurye tutalım, sarılıp herifin beline gideyim. <laughs>
Edepsiz, motorize kaltak. Sarılıp elin herifin beline öyle gidecekmiş. Ben seni o ağzına ense köküne kadar cart diye yırtarım cadı.
Esasen o bile bir şey yazmaz. Benim buradan Merter'e gidebilmem için suda manevra kabiliyetine sahip bir amfibik komando bölüğünün bana yol açması lazım. <laughs> Bunalımlı ev karısı günlerine kek yetiştirebilmek için komandoları alarma geçirelim.
Bunalımlı deme kız halaya, edepsiz cadı.
Hayda, durduk yere darpa uğradık. Ev değil darphane. Neymiş? Merter'de yaşayan halama kek götürecekmiş. Kırmızı başlıklı kara bahtlı kız masalının 1997 versiyonu. Orman yerine yağmur yağmış İstanbul'u cereyan ediyor.
Mor gözlü kız olacaksın akşama sen Sıdıka. Hele baban duysun bu söylediklerini, göreceğiz akşama.
Ya bana ne, ben kek kuryesi miyim? Hem babamın beni evde oturacağım, asla dışarı çıkmak istemiyorum diye dövmesi imkansız bir şey. Stratejisine ters, eşkıyanın tabiatına aykırı.
Eşkıya deme babaya.
Ya ben yıllarca dizimi kırıp evde oturarak hayırlı bir kısmet bulmak üzere eğitildim. Çıkmayacağım işte dışarı. Minder gibi oturacağım şu divanın üstünde. Kimse benim kadar güzel evde oturamaz. Bu benim zanaatım. Kırmızı başlıklı bir ev kızıyım ben.
Hey tamam, keyfin bilir. Bundan sonra da zor çıkarsın dışarı. Hadi bakalım.
2000 yılında İstanbul'un nüfusu 20 milyon olacak. Ben çıkmayacağım ki dışarı, onlar gelecekler. Freni patlamış otobüsle camdan içeri dalıp sorgusuz sualsiz senin kabarmamış keklerini yiyecekler. <laughs> Arazi mafyası salonun orta yerinde fink atacak. İçine edilmedik yol kalmadığı için banyonun orta yerine lignit kömürü dökecekler kamyonlarla.
Sen kimin kekine kabarmamış diyorsun kız?
Ya
Kırmızı başlıklı pabuç dilli kaltak.
Ah! <laughs> Hakikaten enteresan bir kadınsın anne. Bir araba laf söyledin, içinden bir tek kabarmamış kek lafını duydun.
Enteresan deme anneye, sensin o. Enteresan tuhaf şey olan. Radikal tak.
Aa, bir de radikal tak olduk, iyi vallahi.
Yalan mı? Mahallede herkes söylüyor Safiye Hanım kızı entel oldu diye. Hay baban tarafta entel yok, bizde de öyle. Sen kime çektin bilmem ki.
Aman anne be, bir kekini götürmedik diye makinalı tüfek ateşi açtın he.
Senin çenen öyle mitralyoz gibi car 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 car. Ay bir kek götür dedik, İstanbul'da 2000 yılını anlatmaya başladı salak şey. Ay bir kere de normal genç kızlar gibi söz dinle, böyle Tarkan'dan Çelik'ten falan bahset değil mi? Ne o? İstanbul bilmem ne.
Anne gerekirse Kars'ın Digor ilçesine bile gelip giderim, tamam mı? Yeter ki sen sus.
Bak asıl sen sus. Bir daha da öyle annemin keki kabarmamış falan diye duymayacağım. E tabii. Yani kabiliyetsiz karılar gibi öyle içine karbonat koymazsam böyle olur tabii. Sıdıka kız bana bak. Selam söyle halangile.
Hayırlı işler şoför bey. Merter'e gidebilir miyiz?
O tarafa gidemem ablacığım, trafik dolu.
Ne olursunuz şoför bey, kesinlikle Merter'e gitmem lazım. Ruh ve beden sağlığım söz konusu. İsterseniz çift tarifi açabiliriz. Hatta size fevkalade kabarmış bir dilim kek bile verebilirim.
Çift tarifi olur ama sahile inip Gebze üzerinden gideriz.
Ne Gebze'si be adam? Merter neresi, Gebze neresi? İstersen Mezopotamya'nın oradan Kızılırmak Deltası üstünden gidelim he?
Arzum bilir ablacığım.
Herife bak ya, inip dövseydim bir de bari.
Ne oluyor kız, ne istiyor taksici?
Ma ne istediğini kendi de bilmiyor. İstanbul'un trafiğinden bunalmış adam.
Ne diyorsun kız öyle bıy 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 bıy, hiçbir şey duyulmuyor.
Yok bir şey, gir içeri hadi sen.
Taksi geliyor kız, kaçırma taksi. Şuradaki kız Merter'e gidecek, taksi.
Bir de sen karışma anne oradan ya. Merter lafını duyunca kaçıp gitti işte herif.
Manalı manalı bakma sen anneye.
Akşam gelirken geri getir o terliği.
Bu havada bize hizmet verdiğiniz için ben ve ailem size minnettarız. Hakikaten ulu bir insansınız. Birçok meslektaşınız beni arabasına almadı. Merter'e gideceğiz kardeşim. İstediğiniz güzergahı seçebilirsiniz. Hayırlı yolculuklar dilerim. Şoför bey, biraz yavaş gitsek diyorum. Hayır, yol kaygan filan. Şahsi bir şey değil yani. Allah muhafaza şimdi aniden. <laughs> Size söylüyorum sayın sürücü. Herife bak ya. Beni duymuyor bile. Hedefe kilitlenmiş şöyle gidiyor. Hedefe varmadan önce birkaç hava fotoğrafı alsaydık bari. Anı olur. Lütfen şoför bey yavaşlayabilir miyiz? Do you speak English Mr. Driver? Hear me? Hı, he. Size söylüyorum şoför bey. Anlaşılmıyor galiba. Bakın yine trafik yasası yürürlüğe girdi. Direkt asıyorlar sizin gibileri. Kenara sortu yapar mısınız? İneceğim. Ya ineceğim dedim. Henüz ölmek için çok gencim. Daha büyüyeceğim, il olacağım ben. Yeter artık ama. Yavaşla diyoruz be adam. Bak çantamda 3 numara örgü şişi var. Kes hızını, sinirlendirmeye kızını.
Bir şey mi oldu bacım?
Konuştu. Şükür. Daha ne olsun şoför bey? Ne biçim araba kullanıyorsunuz ya? Luna Park'ta gondola binmiş gibi oldum. İçim kalktı. Üstelik bütün trafik kurallarını da ihlal ettiniz. Heh. Kırmızı ışık ihlali, usulsüz sollama, yüksek hız. Olur mu böyle canım?
Bacım, sende şoförlük var mı?
Yok, asabi tansiyon var bende. Çıktı mı ne yapacağım belli olmaz. Daha önce 3 tane şoförün gırtlağını kestim. Yavaşla diyoruz be adam. İneceğim.
Boşuna telaşlanıyorsun be bacım. Kader bu. Kaza yazdıysa anında olur. Saniye şaşmaz. Hayat ne ki? Hepimiz manasız boşluğun içinde yaşıyoruz zaten. Belki de gerçek mana ölüm.
Maşallah felsefede şoförlük gibi sayın sürücü de. Ha, ehliyeti Sokrates'ten mi aldın kardeş?
Yo yo, 82'de aldım. O zaman öyle kurs murs yok. Şimdi önüne gelene ehliyet veriyorlar. Ben tam 3 kere dosya yaktım. Çok çektirdiler bana, çok. Bacım, senin memleket nere?
İstanbul. Ama bir şey olursa annemlerin köyüne gömülmek istiyorum. Aklınızda bulunsun.
Talebe misin yoksa okuyor musun?
Ev kızıyım. Adım Sıdıka. Merter'deki halama kek götürüyorum. Emirleri annemden alırım. Annem aptaldır. Babam SSK'da çalışıyor. Abimse konfeksiyoncuda kalfa. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen yolcu ile kek çevirmeyiniz. Önünüze bakınız.
Benim adım da Minan. Aslında Sinan'mış da memur kütüğüme yanlış yazmış.
Memnun oldum Minan Bey. Ama daha yavaş gidersek daha da şey edeceğim.
Bak, kötüyü yanlış plan. Sağda kamyon var. Aman, aman. Frene bas. Sakin ol. Vites küçült. Sola kır. Hafifçe frene dokun şimdi. Evet. Sola kır dedim. Oh, tamam. Rahatla şimdi. Derin bir nefes al. Yırttık işte. Asma artık yüzünü sürücü kardeş. Bu kadar basit bir şey kafaya takılır mı? Ne olmuş sana yardımcı olduysa?
Gitme bacım, gitme bacım. Hala yardımcı oldum falan diyorsun. Şoförlüğüm, erkekliğim beş paralık oldu. Bacak kadar karı bana şoförlük öğretti.
Ne ilgisi var erkeklikle şoförlükte filan? Araba kullanmayı böyle anladığınız için manyaklaşıyorsunuz ya zaten. Arabacılıkta olur böyle şeyler. Ben daha sakinim, sana yardımcı oldum. Bunda bir şey yok ki.
Sus be kadın, sus be kadın. Şoförlüğüme laf etme, ağrıma dokunuyor. Bana bak, şimdi uçuruma sürerim arabayı. Kendimi intihar ederim, kendimi intihar ederim. İntihar ederim, intihar ederim.
Aa, deli mi ne? Bak aslanım, ben 67 yılında ağır vasıta ehliyeti aldım. Babam doğma büyüme şoför. Annem desen kaportacı. Erkek gibi kadındır. Ben çocukluğumdan itibaren şoför olarak yetiştirildim. Delikanlı bir kızım anlayacağın. Bunda gurura dokunacak bir şey yok. Ne halin varsa gör.
Geldim. Kim o?
Sıdıka Saka'dan geriye kalan.
O nasıl laf kız? Sapasağlam döndün işte. Ay.
Anne, önümüzdeki 6 ay hiç konuşmasa.
Neden konuşmasak? Çeneni yolda mı çaldırdın? <laughs>
Anne, seninle dalaşacak halim yok, tamam mı? Çok yorgunum. Ben bir müddet komaya gireyim. Çıkışta istediğin kadar kavga ederiz.
Olur. Kız, ben sana bir kahve yapayım Sıdıka. Kek de var, azıcık ye, bir aspirin yutarsın, toparlarsın.
Yok. Buzdolabında serum var mı onu getir, koluma takacağım.
Aman Sıdıka, yani vallahi çok naz yapıyorsun. Alt tarafı gittin geldin kız.
Ne kadar rahat söylüyorsun öyle anne ya. Gidip gelmişmişim. <laughs> Ölüp dirildim desen daha gerçekçi olacak. Ay, taksi şoförü manyak çıktı.
Ne?
Trafik tıkandı. Halamın evini su basmış.
Vah.
Hatta bir ara ebabil kuşunu bile gördüm. Bütün kıyamet alametleri sokaktaydı bugün. Hecüc'le Mecüc de taksi şoförü olarak görev yapıyordu.
Üf, Sıdıka saçmalama. Ay, ben de evde yoruldum canım. Çamaşırdı, bulaşıktı. Senden sonra 2 tepsi kek daha yaptım kız. Apartman gibi kabardı. O halının şansınaymış böyle.
Anne, bir battaniye getirsene şuradan. Televizyonun karşısında şöyle azıcık uyuyayım hadi.
Öleceğim.
Ah Sıdıkacığım olmaz. Hadi kalk yatağına kızım.
Ya anne hadi ya lütfen.
Kızım uyur kalırsın burada, baban görürse kudurur vallahi. Ay adamın salonda uyuyan insana tahammülü yok. Kız geçen de içim geçmiş. Azıcık şurada kıvrılayım dedim. Herif beni uyandırmak için kediyi böyle üstüme fırlattı ya salak şey.
Direkt kabire yatsak daha rahat edeceksiniz desene.
Ağzından yel alsın Sıdıka. Çocuğum sen git odana yat. Ben yemek saati seni uyandırırım. Hadi yavrum ya.
Uyumayacağım. İnsanda uyku falan bırakmazsınız siz. Yemek de yemeyeceğim.
Aa.
Hatta bir süre oksijen alıp karbondioksit vermeyi de durduracağım. Ayak bağı olmam size. Ha, halam seni sordu. Kendi niye gelmedi dedi.
Yavrum o direktman bizim günümüz değil ki Sıdıka.
Ha.
O halanın mahalledeki hanımlarla düzenlediği altın günü. Bizimki Sinoplu akrabalarla düzenlediğimiz dolar günüdür. Her ayın ilk perşembesi. He?
<laughs> Ben de her ayın son cuması aileleri tarafından zorla sokağa çıkarılıp mağdur edilen kızlar için bir gün yapacağım. <laughs> Hakikat kız anne, böyle bir gün yaparsan bana kek yapar mısın?
Dalga geçme kız annenin kekleriyle Sıdıka. Ay her yeri yorulsa çenesi yorulmuyor karının be. Yani 3 dakikada 500 tane lafın belini büktü böyle gene.
38. 39. 40.
Ulan daha şimdi yemek yedin. Tok karnına yapılacak iş mi bu? Zorlayıp bir tarafını çatlayacaksın. Kalk halının üstünden.
Ne var baba ya? Yediklerimizi eritiyoruz şurada.
Hadi lan hadi, çekil ayak altından.
Ne lan? Ne yapsak suç bu evde be? Şınav çeksen suç, mekik çeksen suç, halter kaldırsan, güvercin takla atsan hepsi mesele ya.
Azıcık da kafanı çalıştır, kafanı.
Ne varmış kafamda? Çalışıyor işte kendine göre. O geveze kızınınki daha fazla çalışıyor da ne oluyor? Bütün gün cer cer cer.
Ay şu surata bak, mosmor olmuş. Bak tok karnına bu iş yapılır mı evladım ha? Sen geçen sefer gibi halıya kus, ben de seni geberteyim. Kalk çabuk. Hadi. Deli vallahi bunlar böyle abi kardeş.
Ya sahi Sıdıka nerede? Yemeğe niye teşrif etmedi Sıpa?
Rejimde 5 hafta yemek yemeyecekmiş. Halasının günü vardı bugün, yardıma yolladım. Bir sürü hamur işi yemiş. Azıcık bünyemi dinlendireceğim dedi. Yine ip atlıyor eşşoğlu eşek.
Yavaş ulan, evi yıkacaksın.
Bir çay iç de iki lokma bir şey gitsin midene hadi.
Sağ ol Safiçik, tam da canım çay çekiyordu.
Ne yapıyorsun kız burada? Şiir falan mı yazıyorsun? Bak baban çok kızar böyle şeylere.
Bir senaryo deneyeyim diyorum. Ailemizi anlatacağım. Biliyorsun şu sıralar mahalle ve aile dizileri çok moda.
Kız bir kere de normal bir şey yap hayatında. Hay ne bileyim el alemin kızları oturur çeyizine böyle perde kenarı masa örtüsü el bezi falan yapar. Sen oturmuş senaryo yazıyorsun. Hay geçenlerde de tutturdun duvara vitray fresk ne o? Fresk ha, fresk yapacağım diye. Hay anlamıyorum yani kocaya giderken o duvarı mı söküp getireceksin? Nerede çeyizin?
Aman anne sen de iyice orlon beyinli olmuşsun ha. Dünyada her şey çeyiz için mi yapılıyor? Mısırlılar piramitleri çeyiz olsun diye mi yapmışlar?
Piramitleri erkekler yapmış bir kere.
İyi ya, piramidi erkek tarafı yapsın, nişanı kız tarafı yapar, yatak odası takımı da ortak alınır.
Sen hayatın hakikatleriyle dalga geç bakalım. Hay normal şekilde kızlar otururlar böyle çeyizine göz nuru dökerler. Sen herhalde çeyiz sandığına böyle senaryo, vitray, fresk falan dolduracaksın.
Niyeymiş? Geçen kış elektrikli battaniye yaptım ya, İçine el çeyizimle rezistans kablosu döşedim. Üstünde yanıp sönen geyik motifi var. <laughs> Kimsenin çeyizinde böyle şeyler yoktur.
Ay Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ben sana ne yaptım? Ben senin bedduanı mı aldım, böyle bir kız çocuğu bana verdin ya Rabbim. Hay normal şekilde kız çocukları otururlar, efendim çocuğunun zıbınına, biberon kılıfına kadar örerler. Sen ne yapıyorsun? Böyle senaryo yapıyorsun. Allah sana da senin gibi bir çocuk versin, gör bakalım o zaman ne olacağını. Hayır yani normal şekilde gelinlik kızlar efendim pembe diziler seyrederler. Radyoları, telefonlar, fakslar çekerler. Ondan sonra çeyiz örerler. Sonra ne bileyim kendilerine bir münasip koca bulurlar, evlenirler. Sen ne yapıyorsun? Bütün gün böyle pencere kenarında oturuyorsun. Dünyanın her türlü derdine kafa yoruyorsun. Bir de anneye babaya pavuç kadar laf.
Ya ne yapayım anne? Eğer hastanede karışmadıysam bu genleri sizden aldım. Kafam belki birazcık daha fazla çalışıyor. Elimde değil.
İyi de kızım el alem anlıyor mu? Geçen sene de balkondan meteoroloji balonu uçuracağım diye tutturduydun. Mahallede tabii nedir bu diye merak etti. Hayır deney yapıyor falan dedik ama hiç kimse anlamadı. Deli bu diye tutturdu. Şimdi bir de senaryo yazdığını öğrenirlerse Sıdıka.
Ya anne anlamadan dinlemeden niye kızıyorsun ki? Belki senaryom çok hoşuna gidecek.
Olmaz, babam böyle şeylere çok kızar. Hem sonra aile meseleleri asla. Kol kırılır, yen içinde kalır. O da sana sonra bir pehlivan tefrikası yazar. Bak böyle önce bir kurt kapanı, ondan sonra sik sik.
Senaryomun babamla hiçbir ilgisi yok, tamam mı? Onun için daha sonra Terminator 3 diye bir şey yazacağım.
O ne kız o?
Erol Taş'ın geliştirilmiş hali.
Erol Taş deme babaya. Bak babaya senaryo yazan eller taş kesilir. Al bakayım şunu. Çabuk. Hadi. Bak hala yazıyor cadaloz.
Sana bir kutu diyazem yazıyorum anne. Yemeklerden sonra birer tane alacaksın. İnan bana sakinleşirsin.
Senin pamuk killeşir seni.
Ya insanın kafasına vurulur mu be anne ya? Üf. Biz şurada mutlu bir aile dizisi yazalım diyoruz. Sen öz kızının kafasına terlikle vuruyorsun. Bir şey değil, beyin kanaması geçireceğim. Senaryom yerine tomografim çekilecek.
Eşeklik bende ama anacığım. Biz sanki mutlu bir aileyiz. Kozbi ailesinin cinnet geçirmiş hali. Gerçek hayatımız diziye çekilse millet naklen boks maçı izliyoruz zanneder. Annem Bruce Lee'nin kadın olanı. Ya! Babamsa Muhammed Ali'nin Parkinson'su hali.
Bak, bak Bruce Lee deme anneye, tamam mı? Böyle Marilyn Monroe de, Sofia Loren de, Brigitte Bardot de.
Tsatsa Gabor desem.
Zıt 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 ne? Aman ay tuhaf şeyler söyleme öyle bak kısaca MM ya da BB falan.
Kız anne, ömür karısın vallahi. <laughs> Sen de istiyorsun işte ünlü olmayı. Sana şöyle güzel bir rol yazsam da oynasan fena mı?
Tamam kız yaz. Tamam. Bak babana hiçbir şey söylemeyeceğim ama böyle kısa metrajlı bir film olsun. Film çabuk bitsin, herif de hiçbir şeyi fark etmesin.
Tamam.
Yaz.
Hı. Ne yazayım?
Ben İtalyanmışım. Kontesmişim.
Anne ne alakası var ya?
Niye?
İtalya pahalı olur, bizim mahallede geçsin. Senin İtalya ile ne alakan var ki?
Aa, Sofia Loren Samatyalı mıydı sanki? İtalyan değil miydi o karı?
İtalya?
Hı. Ben gençken beni Sofia Loren'e benzetirlerdi. Baban da o zamanlar tıpkı Marcello. Kaynanan beni hamamda görmüş, beğenmiş.
Anne İtalya'da hamamın ne işi var ki?
Aman kız, aa film iğnesi diye bir şey var. Herifler deve derisinden karagöz yapar gibi böyle süngerden dinozor falan yapıyor. E yani biz de alt tarafı bir pizza kulesi, bir hamam, bir kurna yapacağız. Yaz sen yaz, itiraz etme. Oscar alırsın kız, Oscar.
Sofia yazacakmış. Avana karı. Marcello dururken.
Haklısın babişko. Marcello dururken. Tabii. Sen öfkelenme.
Eli kopasıca ayı durduk yerde kudurdu.
Dön Safiş'cim, dön bana. Gel sana buz getir. Ağlama artık. Yüreğinin yağını erittin. Bütün kabahat benim. Tamam. Nereden bileyim bu kadar havaya gireceğinizi? Babam da kaptırdı kendini. İkinizin jenerikte yok benimki üstte yazılacak, yok benimki yazılacak diye kapışacağınızı nereden bilebilirdim ki?
Kuduz herif, kuduz o, kuduz, kuduz.
Hay senaryo yazayım diyen aklıma tüküreyim. Keşke dağ komandolarına marş yazsaydım.
Bana bak.
Ha.
Sofia Loren'in adı afişte hep birinci yazmaz mıydı?
Yazar.
Herifi ikna edemedim. Hemen girişte alacak.
Kız bana bak. Sen de bir senaryo yazacaksın şimdi, tamam mı? Böyle Alain Delon'la Belmondo ikisi bir olup herife bir girişecekler. Ağzını burnunu kıracaklar, tamam mı? Üstüne de böyle lazer tabancası sıkacaklar. Ha?
Uzaylılar babamı kaçırıp üstünde deney yapsınlar mı? İster misin böyle bir senaryoda yazayım mı?
Yok kız. O kadar uzağa gönderme adamı.
Ha.
Hay yani galaksilere gitsin ama akşam olunca evine geri dönsün. Ne yapayım? Ayıdır uyudur ama işte evimin erkeğidir.
Sevgili günlük. Ailemizi anlatan bir senaryo yazma girişimim daha tasarı aşamasındayken babam tarafından ailecek darpa uğradı. Bence babam sadece ülke sineması için değil, buğday üretiminden elektrik tüketimine birçok konuya engel bir insan. Ne yapalım? O da öyle birisi işte. Rol dağılımında problem çıktığı için senaryo işi yattı. Onun yerine aynı konuda bir heykel yapayım diyorum. <laughs> Çamur yerine abimi kullanacağım. <laughs> Bugünlük bu kadar. Annemin ağrı kesici saati geldi. Kadıncağız bizim Marcello tarafından fena halde hırpalandı da. Dilerim yarın daha güzel bir gün olur.